Herkese selamlar sevgili öğrenciler. Soner Hoca ben. Bugünkü sorumuz solunum sorusu. Buyurun sorumuza bakalım. Doğada bazı mayalanma olayları sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkabilir diyor. Evet, mayalanma olaylarında karbondioksit gazı açığa çıkar. Peki bakalım sevgili gençler. Yukarıdaki düzeneklerden hangisi bu bilgiyi kanıtlamak için uygundur? Neden demiş. Birinci düzeneğimizde şekerli su, hamur mayası karıştırılmış ve bir pipetle bir cam tüple kireçli suya daldırılmış. Kireç suyu biliyorsunuz karbondioksit gazının ayracıdır gençler. Şekerli su ve hamur mayası burada etil alkol tepkimesidir gençler. Biliyorsunuz etil alkol tepkimesi sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkar ve bu gaz, bu bir solunum olayıdır. Aynı zamanda bu mayalanma. Bu gaz kireç suyunu ne yapacaktır? Bulandıracaktır. Birinci düzeneğimiz bizim için doğru gençler. İkinci düzeneğimizde şekerli su hamur mayası. Gene burada bir mayalanma var. Bize ne demişti? Mayalanmanın sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkabilir ve bu düzeneklerden hangisi uygundur demişti. Buraya siz fare koyduğunuz için gençler ya da fare koyulduğu için fare oksijenli solunum yapar. Oksijenli solunum sonucunda da karbondioksit gazı açığa çıkar. Buradaki kireç suyunun bulanmasının sebebi şekerli sunun hamur mayası ile etil alkol fermentasyonu yapması mı yoksa farenin solunum yapması mı? Bunun kararını veremeyeceğimiz için ikinci düzeneğimiz yanlış bir düzenek olur sevgili öğrenciler. Üçüncü düzenekte ise çimlenmekte olan fasulyeler demiş. Çimlenmekte olan fasulyeler oksijenli solunum yapar. Oksijenli solunum sonucu karbondioksit gazı açığa çıkar. Evet ama kireç suyumuz bulanır. Ama bizden istediği mayalanmayla ilgili bir etkinlikti. O zaman verilenlerden A şıkkı yalnız birinci düzenek uygundur. Çünkü oksijensiz solunum sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkar demiş. Evet, yalnız birinci düzenek uygundur. Diğer düzenekler mayalanma olayları sonucunda karbondioksit gazı açığa çıkabileceğini ispatlayacak düzenekler değildir. Gene LGS ayarında çok güzel bir soru. Hazırlayan öğretmen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.